Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Rektörüm, saygıdeğer öğretim üyeleri, değerli konuklar, sevgili öğrenciler. Üniversitemiz Güzel Sanatlar Fakültesi tarafından düzenlenen on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı konserine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, saygıdeğer misafirler, geleceğimize emanet edeceğimiz, gençlerimize gurur duyduğumuz bugünü genç bir öğrencimizin başarısını takdim ederek açmak istiyorum. Üniversitemiz Güzel Sanatlar Fakültesi Müzik Bölümü öğrencisi Mehmet Emin Divringi'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Uluslararası Gülsin Onay Piyano Yarışması ve Festivali'nde en iyi performans ödülüne layık görülen Güzel Sanatlar Fakültesi Müzik Bölümü öğrencisi Mehmet Emin Divringi'yi yetiştiren ve hazırlayan değerli hocamızı Doçent Doktor Sayın Gülnara Jorabekowa'yı da sahneye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Hocam. Mustafa Kemal Atatürk'ün biz gençlere armağan ettiği on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı konseri sizlerle efendim.
Ana kalbim odlanır, söz düşende davada. Ana kalbim odlanır, söz düşende davada. Bes değil mi ey insanlar, döküldü kan, aktı kan. Bes değil mi kara torpak, su içti göz yaşımdan. Yeryüzünde dost olsun, gerek insan insanı. Yeryüzünde dost Olsun, gerek insan insanı. Kalbimdeki bu arzular, kalbimdeki bu arzular, arzusudur zamanı. Ben anayam bu sesimde, yerin göğün derdi var. Sulhe gelin ey insanlar, yoksa dünya mehvolar. Ben anayam bu sesimde, yerin göğün derdi var. Sulhe gelin ey insanlar, yoksa dünya mehvolar. Silahları yandırın, erşe kalksın tüstüsü. Silahları yandırın, erşe kalksın tüstüsü. Her obada, her bir evde kanat açsın su sözü, yüzü gülsün insanların, bayram etsin yeryüzü. Yeryüzünde dost olsun, gerek insan insanı. Yeryüzünde Dost olsun, gerek insan insanı. Kalbimdeki bu arzular, kalbimdeki bu arzular, arzusudur zamanı. Ben anayam bu sesimde, yerin göğün derdi var. Sulhe gelin ey insanlar, yoksa dünya mehvolar. Ben anayam bu sesimde, yerin göğün derdi var. Sulhe gelin ey insanlar, yoksa dünya mehvolar.